Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Merhaba Bubu. Günaydın Bubu. Hala gece Bubu. Çişi varmış, ondan kalkmış herhalde gece. Yatağına yapmamak için. Kapalı tuvalet. Heh, gir. Ay, gözleri şaşı oldu kediciğin. O ne biçim bir çiş. Hadi ellerini sabunlayalım. Önce biraz su tutalım ellerini. Suyu boşa akıtmamak için kapatıyoruz. Her yerini bir güzel köpürtüyoruz ellerinin. Ovalıyoruz. Ovalıyoruz. Sonra suyun altına tutuyoruz. Bir güzel yıkıyoruz ellerini. Aferin sana Bubu. Akıllı kedicik. Hadi şimdi yemek yemeye acıktın mı? Buraların pisliği ne ya Bubu? Ne yemek yemek istersin? Al sana süt. Sağlıklı şeyler yiyelim. Dondurma yenmez. Daha yeni uyandın zaten. Meyve yiyelim. Armut ye. Kiraz ye. Kirazdan sıkıldı. Yaban mersini ye o zaman. Ahududu ye. Karnabahar ye. <laughs> Ama lütfen ye. Bal kabağı ye. Kabak sağlıklı bu bu. Dondurma ister misin? Al bir bundan bir bundan. Neyse çok yeme, karnın ağrır. Bir tane de bisküvi ye. Et ye et. Kediler eti çok severler. Bak burada da çöp var. Yeter bu kadar. Hep çöpleri yerlere gitti. Ne yapalım seninle? Ya fare, gider misin fare? Çeviriyoruz. Tekrar çevir çıkıyor. Tekrar çeviriyoruz. Ne çıktı? Para çıktı. Yüz para çıktı. Buna basmayacaktık. Dans ediyor. <laughs> Ne oldu? Uyku varmış. Yat o zaman. E az önce uyanmadın mı sen? Ne yaptın da uykun geldi hemen? Kapatalım gece lambasını da. İyi uykular. İksir mi alsaydık acaba? Ne dersin bu, bu iksir mi? Işıklı oyunu istiyor. Tamam. Bu oyun kolay zaten.
Işıklı yerlere kaçıyoruz. Suya yaklaşmayacağız. Bu bunun rüyası bu arkadaşlar. Rüyasında böyle bir şey görüyor. Hadi bakalım Bubucuğum. Başarabilirsin. Ay yanlış odaya girdin Bubu. Fare de güldü sana. Neyse. Uyuma artık, uyuma, hadi kalk. Üstün başın zaten çok pis. Gel bir banyo yapalım. Evimize geçelim, banyomuzu yapalım. Bıcı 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 bıcı. Hiç hoşlanmıyor sudan. Surata bakın. Asmış suratını oturmuş. Kurulayım seni. Biraz da tarayayım. O güzel tüylerini. Neler yapmak istersin Bubucuğum? Gel gezmelere gidelim. Ay gündüz oldu. Bugünkü görevimiz neymiş? Radyoyu aç. Radyo açıktı zaten. Açalım bakalım. Açık zaten ya radyo. Basınca görev oldu. Oyun oynayalım bari. Ne oynamak istersin? Şu kedi boyama oyunundan oynayalım. Kedileri aynı renk yapmaya çalışıyoruz. Az olanları seçersek daha çabuk olur. Ay, onu fark edemedim. Of, gittikçe de zorlaşıyor. Yanlışlıkla sarıyı tekrar yeşil yaptım. Galiba bu sefer elendik. Evet. on para kazanabildik sadece. Hem ne oynasak başka? Şu oyunu uzun zamandır oynamıyoruz. Bunu oynayalım. Mavi topu yakalayacağım bakın. Buradan şimdi ben çok para kazanacağım. Mor top. Kirpiden kaç. Mavi top. Kirpiden kaç. Yine kirpi geliyor. Kirpiler gidin buradan. Sarı top. Mor top. Mavi top. Kirpi geliyor hem de kocaman ve yüz yuvarlak. Kaç kaç kaç. Yakala. Mor topu yakaladım. Maviyi de yakaladım.
Yeşil geliyor bu sefer. Bak bu çok fena geliyor. Yakaladım neyse ki. Bundan kaçmalıyım. Of, gittikçe hızlanıyor. Kirpiler de hızlı hızlı gelmeye başladılar. Bana top lazım, yün topu. Kirpinin gelmesini istemem. Dikenleri ellerime batar. Of, nasıl kaçacağımı bilemedim. On paramız oldu ama. Nasıl ellerini açıyor? Çok şirin patilerin var. Gittikçe hızlandı. Ay gitti bir tanesi, yakalayamadım. Gittikçe de hızlanıyor. on altı para oldu ama bu çok hızlı. Olamaz, elime dikenler battı. Kaçamadım. Nasıl da yakaladım ama gördünüz mü? Başarılıydım. Ay, ne kadar hızlı fırlattınız onu bana ya. Bak nasıl geliyor bak. Hızlı. Yavaş atın, bu bunun yüzüne çarpabilir. Tehlikeli atıyorsunuz artık. Bak nasıl geliyor. Of. Of, çok hızlıydı. Yedi kat hızlı gelmeye başladı. Ya yakalayamadım. Çok hızlıydı arkadaşlar, yapabileceğim bir şey yoktu. otuz dört para kazandık ama. Tam otuz dört para. Evet, şimdi ne oynayalım peki? Denizaltını oynayalım. Ama uykusu varmış. O zaman uyutalım. Hasta da olmuş. Önce bir tedaviye gidelim bubucuğum. Çok üzülüyorum sen hasta olduğun zaman. İşte burası. Kıyamam sana ben.
Ateşi ne kadar yüksek görüyor musunuz? Soğuk su torbası koydum başına. Aç ağzını canımın içi. Kıyamam sana ben. Gözlerine bakın. Kıpkırmızı. Beyaz olması gereken yerler kırmızı. Yüzünde de garip kızarıklıklar var. Acaba kızamık mı oldun sen Bubu? Kulağı da hasta olmuş. Bir sürü mikrop var kulağında. Büyüteçle bakınca görebiliyoruz onları. Bir tanesi patladı. Son bir tane. Kurtaracağım seni Bubu. Evet, artık mutlu bir kedicik. Ama uykusu olan mutlu bir kedicik. Biraz yürüyüş yapalım, sonra uyuyalım. Gel balık oyunu oynayalım. Aa, uykusu var. O zaman önce uyuyalım. Uyu hadi Bubu. Rüyanda dev fareyi görürsen sana yardımcı olurum ben. Korkmana gerek yok. Evet, dev fareyi gördü. Ben onu kurtaracağım dev fareden, merak etmeyin. Korkunç dev bir fare. Arkadaşlar, mutlu uyursanız rüyanızda mutlu şeyler görürsünüz. Ama eğer ağlayarak ve mutsuz uyursanız rüyanızda güzel şeyler göremezsiniz. Ay ay kaç kaç. Yakalanıyorduk Bubu. Çok yaklaştı. Resmen değmek üzere bize. Kaç. Kediden büyük fare mi olur hiç? Bubucum, bu çok kötü bir rüya. Ama birazdan uyanacaksın, merak etme, sabah oluyor. Ben seni kurtaracağım bu fareden. Yardımcı olacağım sana. Baksanıza, farenin zıpladığı yerlerdeki insanlar uyanıyorlar. Gümbür gümbür resmen. O kadar büyük ki zıpladığı zaman evler sarsılıyor. Ama gerçekten az kaldı. Bubu, sen kazanacaksın. Ay ay. Gerçekten yakalıyordu bizi az daha. Kaç Bubu kaç. Çok az kaldı, başaracağına inanıyorum senin.
Kaç. <laughs> Yakalayacak diyorum. Kaçsana daha hızlı bir şekilde. Çok az kaldı arkadaşlar. Galiba kazandık. Kazandık mı? Evet, kazandık. Of, kurtulduk o fareden. Ne çimin bir fare. Kalk. <laughs> Hadi yürü, oyunlar oynamaya gidiyoruz, gezmeye. Hızlı hızlı koşa koşa gel. Balık oyununu oynayacağız beraber. Arkadaşlar bu oyun olduğu için böyle balıkları kesiyoruz. Yoksa hiçbir hayvana zarar vermek yok. Ay, elektrikli balığa çarptım resmen. Evet, evet. Ay, yine çarptım. Ne kadar çok elektrikli balık var burada. Of. Yakalayamadım şuradaki küçük balıkları. Hala elektrik balıkları geliyor. Baksanıza. İşte yine çarptım. Neyse, ben eğlendim en azından. Hadi bubucum yürü, devam edelim. Merhaba. Sinirlenme hemen, merhaba dedim. Seni rüyamda gördüm biliyor musun? Ama o zaman dev gibiydin, bu halin gibi değildin. Komik geldi anlattıklarım. Merhaba. Diyorum ki seni rüyamda gördüm. Evet, aynen öyle korkunç şeyler yapıyordun bana. Gidelim buradan. Ne korkunçlu hareketler yapıyor. Arkadaşımızın evine gidelim hadi. Merhaba. Bana özel bir hediyen var mı? Benim için bir şeyler sakladın mı? Evet, bir ananas saklamış benim için. Banyosuna girmeyelim. Mutfakta benim için bir yemek var mı? Karnım acıktı komşu. Yokmuş. O zaman hoşça kal, bay bay. Devam edelim. Devam edelim bubucum. Havai fişekleri de aldık. Oh. Evlerin tepesinde kedi kulakları var. Çok şirinler. Hadi şu oyunu oynayalım. Uzaylılar üstüme üstüme geliyorlar.
Ay. Evet, iki iki ateş etmeye başladım. Bu çok güzel bir şey. Ama tekrar teke düştü ateşim. Kaç kaç kaç. Değdi bana. Bu da değdi. Canım bitti. Çünkü bana çok değdiler. Kaza geçirdim resmen. Olsun. Yine de eğlenceliydi. Arkadaşlar son bir tane de denizaltı oyununu oynayacağım. Ama son. Hadi bakalım dalalım Bubu. Derinlere dalalım olur mu? Kaçıyor balıklar bizden. Ay fener balığı. Yakalayacaktı. Hazine buldum. Hazine buldum. Ay kaç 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 kaç. Zaten nefesin de bitiyormuş. Kaç. Yukarılara kadar gelme lütfen. Yukarılara kadar takip etti beni. Aşağıda mıdır sizce hala? Yavaşça gidelim. Biraz korkunç bir balık. Ben ondan korkuyorum. Bak orada işte. Gördünüz mü? İşte inciler. Kaç kaç. Bu bu tam arkanda. Sakın arkanı dönme. Nefesimiz de bitiyor zaten. Oksijenimizi doldurduk ve tekrar dalıyoruz. Yakalanmamaya çalışıyorduk en son. Ay kaç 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 kaç. Kaç. Bir tane daha. İkisi de peşime takıldı. Bir gitti. Kaç kaç, hemen dibimde. Hemen arkamda. Arkama bakmamalıyım bile. Nefesimi aldım, tekrar dalıyorum. Beni görmedi. <laughs> Beni göremedi. Dev gibi bir şey resmen. Yukarıda. Gördü beni. Gördü beni. Hazine buldum yine. Yukarı çıkacağım çünkü oksijenim bitiyor. Ona yakalanmamalıyım. Fener balıkları lütfen beni bırakır mısınız?
Yukarıda beni göremedi yine. Aşağıya bakmayı düşünemedi herhalde. İncileri toplamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Gayet güzel ilerledik. Bir kere çıkalım. Eyvah! Eyvah! Tekrar dalalım. Yakalanmak istemiyorum. Bir hazine daha buldum arkadaşlar. O büyük olan beni hiç göremiyor. Bu güzel bir şey. Oksijenleri topladım. Tekrar dalıyorum. Ne çok oksijen. Kaç! Eyvah! Kaçamadım. Neyse zaten Bubu yorulmuştu arkadaşlar. Çok fazla oyun oynadık bugün. Bubu. Hadi görüşmek üzere Bubu, kendine iyi bak. Bay bay. Hoşça kal. Hadi git kendin dişlerini fırçala. Bay bay. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz bir like atın. Kanalıma da abone değilseniz lütfen abone olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.